8. Sınıfta yüksek çalışma saatlerine ulaşmak mı istiyorsun? İşte bunu başarmanı ve LGS netlerini uçurmanı sağlayacak 4 madde. 1. Önce zihinsel bariyerlerini kaldır. Ben yapamam deme. Her gün 5 dakika daha fazla çalışarak başla. Örneğin günde 1 saat mi çalışıyorsun? Yarın 1 saat 5 dakika çalış. Bu küçük artışlar 30 gün sonunda seni günlük 3,5 saat çalışmaya taşır. Bu çok ciddi bir saat artışı demek. Hem de bir ay gibi kısa bir zaman diliminde. 2. Sıkılmadan yüksek saatlere ulaşıp çalışabilmek için Pomodoro yöntemini kullan. Bu seni hem diri tutar hem de yüksek çalışma saatlerine uçurur. 3. Uykunu çok iyi al ve erken kalkmaya çalış. Okul varken zaten erken kalkıyorsun. Bunu hafta sonunda da devam ettirmelisin. Geceleri erken uyumaya özen göster. Çünkü yeteri kadar dinlenmeden yüksek saatlere çıkamazsın. 4. Gününü her şeyiyle planla. Ne zaman mola vereceğin, nelere çalışacağın, her şeyin net bir şekilde belli olsun. Bu yöntemle LGS netlerini uçurmak mümkün genç arkadaşım. Hadi şimdi uygulamaya başla. Tabii ki bir anda yüksek saatlere çıkamayacağını ama giderek alışacağını unutma. Peki yüksek çalışma saatlerine ulaşmak için sen neler yapıyorsun? Yorumlarda bizimle paylaş.